Konuda. Evet, dünyadaki bu yeni ticaret düzenini ve bunun Türkiye'ye etkilerini konuşacağız. TABA AmCham Genel Başkanı Süleyman Sanlı bizimle olacak. Hoş geldiniz Süleyman Bey yayınımıza.
Hoş bulduk Özlem Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Ee, Süleyman Bey, öncelikle bu yeni dönemi nasıl değerlendirirsiniz? Trump'ın bu e, tarife e, çılgınlığı mı desek, dünyaya yeni düzen getirme çabası mı desek, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle e, genel perspektiften baktığımızda Özlem Hanım, e, bin dokuz yüz kırk yedide başlayan Truman Doktrini aslında sona erdi diyebiliriz. Yani dünyanın geri kalan, e, Amerika'nın dışında kalan ülkelerindeki ticaretin serbestisi, insanların serbest dolaşımı, malların serbest dolaşımı ve dışarıdaki ekonomilerin e, refah seviyelerinin yükseltilmesi projeksiyonu iki Nisan tarihi itibariyle aslında Trump doktriniyle sona erdi. Bunu da bir kurtuluş savaşı olarak ilan etti Başkan Trump baktığımızda. Tabii buna zorlayan sebepler de vardı. Amerika'nın günden güne artan bir dış ticaret açığı ve neredeyse ulusal güvenlik riski boyutlarını teşkil eden bir yapı. Ayrıca üretim gücünü de kaybetmesi ki keza pandemi döneminde bunun çok büyük sıkıntılarını yaşadılar. Üretim gücünü kaybetmesinden mütevellit. E, bu noktada özellikle hem teknolojisini hem e, üretim gücünü yeniden elde etmek için e, bu tarz adımlar attı. Aslında ilk döneminde bunun adımlarını atmıştı. E, o zaman da bir uzlaşmaya varma hevesi de vardı. Ancak e, aradaki dönemde özellikle e, Başkan Trump'ın Çin'den aldığı bazı sözler vardı. Amerikan çiftçisinin malları satın alınacak, bu dış ticaret açığı bu denli yükselmeyecek şeklinde ama ara dönemde de bu yumuşak bir şekilde de olsa devam etti. Ama bugün e, karşılıklı dış ticarete baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri'ne giren Çin malının toplamı beş yüz yirmi beş milyar dolar seviyesinde. Amerika'nın Çin'e ihracatı yüz altmış beş milyar dolar seviyesinde, üç yüz altmış milyar dolar. Bu arada dış ticaret açığı verdiği en fazla ülke sıralamasında Çin geriledi. Meksika birinci sıraya geçmişti. Tabii burada da Çin'e yönelik zaman zaman bu tarife ve vergi yükseltmelerden kaçınan Çinli yatırımcıların da farklı ülkelere kaydığını gözlemledik. Bu ülkelerin de dış ticaret açıklarını Amerika'ya karşı yükselttiğini de gözlemledik. Bu ülkelere örnek verecek olursak Malezya'sı, Endonezya'sı, Meksika'sı. Gerçi Meksika bu kapsamın dışında tutuldu, U S M C A kapsamında ama bunun etkileri şu olacaktır. Dünyada hızlıca bir, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde bir enflasyonist baskıya yol açacaktır. Zaten bir e, durağanlık riski vardı, resesyon riski vardı. Enflasyon artı resesyon bir stagflasyon, yani durgunlukta enflasyon riskini artırarak devam edecektir ki bu ekonomistlerin Korkulu rüyasıdır baktığımızda. E, ve Çin'in gayri safi hasılasındaki bu yılki büyümesinde tüm uzmanların ortak görüşü yüzde iki nokta dört ile yüzde iki nokta beş arasında bir düşüşe, küçülmeye sebep olacaktır bu. Yani mevcut büyümesinden daha küçülmeye. Amerika'da enflasyonist baskısı yüzde bir buçuk ile iki buçuk arasında, iyimser tahmin bir buçuk, kötümser tahmin iki buçuk. Yani şey, bu noktada da Amerika Birleşik Devletleri'nin hedef enflasyon e, noktasında yüzde ikilik hedefinde artık uzun bir süre erteleneceğe benziyor. Ülkemize etkilenirse ne olur? Dünyada gümrük tarifelerinin ve gümrük duvarlarının böyle dost, düşman, ticari ortak ayrımı yapılmaksızın yükseltilmesi ve ülkemizin bu kapsamda en asgari hadde tutulması, yani yüzde onluk bir hadde tutulduk biz ki keza bölgemizde en düşük vergi uygulanan ülkelerin başında geliyoruz. Bizle Mısır. yüzde on bir vergiye tabi tutulduk. Bu oran Çin'de yüzde otuz dört. Aslında daha önceki bileşenleriyle yüzde altmış beş. Diğer vergilendirme unsurlarıyla beraber. Keza bir Vietnam'ın çok yüksek, yüzde kırk iki seviyesinde, Kamboçya yüzde kırk dokuz, Hindistan'ı, Güney Kore'si, Güney Kore'de mesela yüzde yirmi beş, Japonya'da yüzde yirmi dört. Baktığımızda Türkiye'deki üretim gücünün biraz önünü açabilecek bir hadise bu noktada ve Türkiye açısından biz avantajlar olduğunu düşünüyoruz. Türkiye'nin çünkü ciddi bir üretim gücü var. Her ne kadar son dönemde finansa erişimde Türk ihracatçısı zorlansa da ve euro dolar paritesinden dolayı ve Avrupa Birliği'ndeki resesyondan dolayı ihracatçımız olumsuz etkilenmişse de dolar euro paritesinin de bir onlar seviyesine hareketlenmesi dolar girdisi euro çıktısı olan bir ihracat potansiyeli için güzel haber. İnşallah bir yirmilere çıkar. Yani bu aslında bizim ihracatımız için de son derece elverişli bir durum. Yeni dönemde mutlak surette Türkiye'ye, özellikle Türkiye'nin düşük tarifelerinden istifade etmek isteyen yabancı yatırımcılar gelmek isteyecektir Türkiye'ye. Zaten bunun da haberleri geliyor. Çünkü Türkiye'de evet birçok şey pahalı ama şu anda şirketlerimiz yatırım yapılabilecek seviyede ucuz gözüküyor. Bu anlamda talepler de oluşacaktır. Aynı zamanda daha önce Türkiye'de ciddi zarara uğramış bazı sektörlerin de önünün açıldığını görüyoruz. Örneğin Vietnam, deri, çanta ve tekstil konusunda Amerika Birleşik Devletleri'nin önemli bir tedarikçisi. Bu anlamda Türkiye'deki e, üreticilerin bir nebze önü açılacaktır. Zaten Amerikalı satın alma şirketlerinin de bu noktada yoğun bir ilgisi e, oluşacaktır. Bunu da ifade etmek istiyorum.
Peki, e, özellikle bundan sonraki süreç açısından baktığımızda Süleyman Bey, e, bu tarifelerin e, Türkiye açısından nasıl avantajlar sağlayabileceğini de konuşmak isterim. Yani aslında avantaj diye konuşuyoruz ama e, belki dezavantajları da olabilir. E, farklı yorumlar var. Siz nasıl değerlendirirsiniz? Bu süreç Türkiye-Amerika arasındaki ilişkiler açısından da bakıldığında ticaretin daha da artacağı, o yüz milyar dolarlık hedefe daha da fazla yaklaşılacağı bir süreç olur mu? Önce Amerika tarafıyla başlayalım dilerseniz. Sonra diğer kısmını da konuşalım.
Tabii ki. Şimdi şöyle ifade edeyim Özlem Hanım, bu karşılıklı vergi ve tarifelerin yükseltilmesi bin dokuz yüz otuzlardaki, bin dokuz yüz dokuzdaki Smoot-Hawley tarifelerinden sonra en yüksek rakam. Zaten o bin dokuz yüz dokuz tarifeleri Amerika Birleşik Devletleri'nde tetiklenen Great Depression, yani büyük buhrana yol açan, gümrük duvarlarının yükselmesine yol açan, enflasyonist fırtınaya yol açan bir hadiseye dönüşmüştü. Türkiye açısından baktığımızda bu dönemde bu işlerden en az etkilenen ülkelerden birisi olarak kalmak ve güvenilir tedarikçi olarak tanımlanmak Amerika Birleşik Devletleri nezdinde bizim için son derece kıymetli. Amerika Birleşik Devletleri bundan dört yıl önce bizim ihracatımızda dördüncü sıradaydı. Ee, sonrasında İtalya'yı solladık, üçüncü sıra, sonra Birleşik Krallığı solladık, ikinci sıra. Ya, pek yakın zamanda da, çok kısa bir zamanda Almanya'ya da olan ihracatımızı sollayacağımızı ümit ediyorum. Amerika Birleşik Devletleri bu anlamda Türkiye'nin en önemli ihracat pazarı statüsüne kavuşacaktır. yüz milyar dolarlık hedefe geldiğimizde ise yılda iki nokta dokuz trilyon dolar bir ithalat yapan ekonomiye yılda elli milyar dolar ihracat yapmak, emin olun gayri real değil, realistik bir durumdur. E, ve Türkiye'nin baktığımızda özellikle e, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki pazara girişinde Türkiye'nin dünyadaki üretim gücü ve gayri safi hasıladaki oranlamasına baktığımızda yüzde birlik oranlamadır. E, baktığımızda bu son derece daha ileri seviyelere gidebilecek hadiselerdir. Biraz doğru pazarlama stratejileriyle bu noktada ilerlenecektir. Ama Amerika'nın ve Çin'in karşılıklı olarak açıkladığı bu aşırı yüksek vergi paketlerinden sonra inanılmaz bir teşvik ve sübvansiyon paketleri. Yani Çin tarafı sübvansiyon açıklar, benzeri teşvik paketi de açıklar ama Amerika Birleşik Devletleri belki de tarihinin en yüksek, en büyük teşvik paketini hazırla, açıklamaya hazırlanıyor. Çünkü Amerika yeniden yatırım çağrısıyla e, bu e, düzenleniyor. Bu sistematik bu düzenin üzerinde kuruluyor. Bu anlamda Türk şirketlerinin de Amerika Birleşik Devletleri'nde o lokalde e, yerini alarak, orada şirketleşerek e, Türkiye'den kaynak götürmeden Amerika Birleşik Devletleri'nin finans kaynaklarını kullanarak, oranın imkanlarını kullanarak, e, know-how'ını taşıyarak üretim gücüyle orada piyasada, pazarda yer alması global, globalizasyon dediğimiz bir sistematikle başarılı olabileceğimizi biz düşünüyoruz. yüz milyar dolarlık hedef bu anlamda e, aşılabilecek bir hedef, hatta daha iyi yerlere de gidebilmeyi ümit ediyoruz. Ama bu dengeli bir ticaret olacaktır. Zaten yüz milyar dolarlık hedef elli elli şeklinde Amerika Birleşik Devletleri'nde bu noktada yaklaşımlar olacaktır.
Peki Süleyman Bey, özellikle şimdi tabii bu dönemde e, hangi sektörler daha olumlu etkilenir diye de sormak isterim. Siz şimdi pek çok tabii e, alanda e, Amerika ile ilişkileri de biliyorsunuz ve dolayısıyla hem Amerika ile ilişkiler açısından bakıldığında hem de e, işte Asya'dan gelecek yatırımlar ya da ticaret ya da Avrupa'dan e, Avrupa ile yapılacak ticaretlerin Türkiye'ye daha fazla yönelmesi anlamında bakıldığında hangi sektörler öne çıkar diye düşünürsünüz?
Şu anda bizim Amerika'da en önemli at başı giden sektörlerimiz Özlem Hanım, kısaca bahsetmek gerekirse kuyumculuk, seramik, halıcılık, bilindik geleneksel sektörler. Son zamanlarda bu konuda ezberi bozan kimya sektörümüz oldu. Kimya sektörümüz Türkiye'nin yeni yıldız sektörüdür ve hızla yükselişte. Tekstil, hazır konfeksiyon son vergilerle beraber önünde bir avantaj teşkil etti ve onların da girişlerini bekliyoruz. Tekstil ve konfeksiyon. Mobilya sektöründe ciddi bir boşluk vardı. Bu anlamda Türk mobilya şirketleri kendi marka değerleriyle Amerika pazarına girmeye başladı. Bunların birçoğu da bizim üyemiz. Eyaletler bazında doğru satış stratejileriyle hızlıca ilerliyorlar. İşlenmiş gıda sektöründe önemli fırsatlar var. Türkiye işlenmiş gıda sektöründe son derece iddialı bir ülkedir. Sektörlerimiz de güçlüdür. Yeter ki oradaki F D A süreçlerinden çekinmesinler. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin bu ithalatında iki nokta dokuz trilyon dolarlık ithalatta beş yüz küsür milyar dolarlık kısmı işlenmiş gıda ürünleri. Yani Japonya'nın ve Güney Kore'nin verdiği dış ticaret fazlasının en önemli sebeplerinden birisi sadece teknoloji değildir. Aynı zamanda işlenmiş gıdadır. Bu anlamda işlenmiş gıda sektöründe de önemli fırsatlar görüyoruz. Hizmet sektörlerimizde önemli ilerleyişler var. Bunun başında çünkü e, baktığımızda dizi ihracatımız var. Yazılım, güvenlik, güvenlik yazılımları ve benzeri sektörlerde ilerlemeleri söz konusu. Aynı zamanda e-ticaret ve lojistik ağında da ilerlemelerimiz söz konusu. Tabii ki Amerika özelinde dediğimiz gibi büyük sanayi yatırımcılarımızın orada pazarda yer alabilmesinin en önemli şartı Amerika'nın finans imkanlarıyla orada üstlenmek olacaktır. Bu yeni dönemin ruhuna uygun olarak o zaman Türk şirketlerinin uluslararası arenada çok daha büyük seviyelere ulaştığını da gözlemleme fırsatı da olacak.
Süleyman Bey, şimdi e, bu dönemde tabii önemli bir de ziyaret gerçekleştirecek. Erdoğan'ın Beyaz Saray'a gitmesi bekleniyor bu ay. E, tarih tam, tam belli olmasa da. E, ve Trump'ın da aslında hemen hemen her konuşmasında özellikle Türkiye ile ilgili önemli açıklamaları var. Örneğin dün de e, İsrail Başbakanı Netanyahu ile görüşmesinde özellikle e, hem Erdoğan'a hem de Türkiye'ye yönelik çok olumlu cümleleri vardı. E, bu yeni dönem, Trump'la yeni dönem acaba nasıl olacak? Hem diplomatik açıdan hem ekonomik açıdan siz şimdi aslında bir miktar anlattınız ama e, bu diplomat, e, diplomasideki bu e, tabloyu da göz önüne alırsak, özellikle işte CAATSA yaptırımlarının kaldırılması ya da F otuz beş programına Türkiye'nin yeniden alınması gibi konuların da gündemde olduğunu biliyoruz. Bu yönde yeni önemli açıklamalar gelir mi bu ziyaret sırasında? Ne beklersiniz?
Tabii ki Özlem Hanım. Aslında Başkan Trump ilk döneminden e, devam ettirdiği politikalarını aynı olduğu yerden devam ettiriyor diyebiliriz. Hatırlarsak Osaka'daki o G yedi, G yirmi zirvelerinde Türkiye'nin CAATSA yaptırımlarına karşı çıkmıştı. Bu önceki dönemin hatası demişti. Türkiye hava savunma sistemsiz bırakıldı ve bu anlamda Türkiye'yi e, mazur görüyorum demişti ve bu anlamda e, ki açıklamalarına rağmen Senato'da e, olağanüstü bir destekle aleyhimize çıkmıştı. Ancak bu yeni dönemde CAATSA yaptırımlarında özellikle F on altı paketi, İsveç'in ve Finlandiya'nın NATO'ya kabul süreci, bunların hepsi bir süreklilik arz eden hadiseler. F on altı projesi yenilenmesi projesinin yanı sıra F otuz beş ile de ilgili açılımlar bekliyoruz. Türkiye CAATSA konusunda ara formüller aranıyor özellikle. Orada çünkü özellikle Cumhuriyetçi senatörler arasında bu konunun gündemden kaldırılması e, noktasında da ciddi bir kulis var. Zaten e, F otuz beşin üreticisi Lockheed Martin'in de bu anlamda senatoya ciddi baskıları oldu. Çünkü bizim yerimize üretimde, e, çünkü Eskişehir'de, Ankara'da çok önemli şirketlerimiz F otuz beş projesinde yer aldılar savunma sanayinde. Ancak sonrasında bizim yerimize konulmaya çalışılan Japon veya benzeri tedarikçilerdeki yavaşlık veya uyumsuzluk nedeniyle aksamalar oldu projelerde. Bu anlamda Türk tedarikçilerine yeniden kavuşmak isteyen bir F otuz beş yüklenicisi var. E, tabii ki savunma sanayinde CAATSA yaptırımlarının e, kaldırılması konusu gündeme gelecektir. Masadaki hadiselerden birisi de bu olacaktır. E, ve bu noktada özellikle e, bu ay beklenen e, iki başkan görüşmesinde masada son derece önemli projeksiyonların e, kamuoyunu da şaşırtacak şekilde olumlu sonuçlanacağını da bekliyoruz. Dünya kamuoyunu şaşırtacak şekilde. Çünkü Türkiye'nin aleyhindeki e, yakın zamanda o Doğu Akdeniz'de olan e, garip Türkiye karşıtı ittifaklar olsun veya benzeri şeyler olsun, e, bu bunların tamamında Amerika Birleşik Devletleri'nden bekledikleri desteği bulamayacaklar ki bulamıyorlar da ve bu anlamda da bir tepki oluşacaktır. E, ama e, bunun yanı sıra son derece çok taraflı diplomasinin de gereklerini e, uygulayan bir Türkiye var. E, Rusya-Ukrayna savaşında Türkiye kilit ülke, Orta Doğu'da kilit ülke. E, gün geldiğinde e, Kafkaslar'da, Orta Asya'da, ya, yakın zamanda Asya'da yapılacak açılımların tamamında Türkiye gerçekten vazgeçilmez bir ülke. Bu anlamda Türkiye'yi gücendirecek hamlelerden de uzak durulması yönünde özellikle konservatif kesimlerde, yani Amerika'nın muhafazakar ve devletçi kesimlerinde ciddi bir baskı var. E, ve bu anlamda bunun da Başkan Trump Erdoğan görüşmesine de yansıması olacaktır. Zaten e, karşılıklı sevgi ve saygı ifadeleri de var bu anlamda. Zaten İsrail Başbakanı'nın da Yüz ifadesinden beklemediği cümleleri duyduğunu hepimiz gördük, hissetmişizdir. Makul olmaya davet etti ve uzlaşmaya davet etti bu anlamda. Gerilimin artmamasını istedi. Çünkü bu bölgede e, bu sıcak e, hikayelerin tamamının e, bitmesi gerekiyor. Rusya-Ukrayna konusunu, Suriye konusunu ve bu konularda da övgü dolu açıklamalar var. Çünkü Türkiye bu anlamda kilit ülke ve bu anlam e, sadece Amerika Birleşik Devletleri'ne değil, Avrupa Birliği'nin de yakın zamanda yeni geliştireceği güvenlik ve ekonomik konsepte belki Brüksel'de şu anda Avrupa Konfederasyonu tartışılıyor. Ki tartışılması da gerekiyor. Avrupa Birliği artık Avrupa Konfederasyonu'na dönüşmek zorunda yeni dünya düzeninde. Bunun için de Türkiye'ye ihtiyaçları var. E, bu noktada e, bizim önümüzün e, son derece açık olduğunu biz yurt dışı gözlemlerimizde de ifade e, etmek isterim. E, son derece olumlu gelişmeler bekliyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için. İyi günler diliyorum Süleyman Bey.
Teşekkür ederim.
TABA EMÇEM Başkanı Süleyman Sanlı bizimleydi efendim. Ee, Türk-Amerikan ilişkilerini ve tabii Trump'ın yeni tarifeleriyle birlikte dünyadaki ticari tabloyu konuşma fırsatı bulduk.